Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny'yi tekrardan bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Sizin fazla vaktinizi almadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Normalde evet, geçelim şurayı da. Evet arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Şurayı da bir geçsin. Evet. Hadi geç. <laughs> Birinci gün yazısı geldiğine göre tamamdır arkadaşlar. Biraz da şu gördüğüne çıkmam lazım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tabi bizim karakter misafirlikteymiş gibi. Tınında değil. Şu kitabı al. Gir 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 gir. Hadi gir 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 gir. <laughs> Merhaba Granny. Tabi bu yine etrafa böyle bir bakışı var. Tamam da etrafta kimse görmüyorsun. Daha niye kafanı oraya buraya çevir bakıyorsun? Git. Kafanı koyma. Dikkatli bir şekilde bu kitabı yerine koyalım. Dikkatli dikkatli. Geç geç. Son anda yakalanacaktık. Hüh, neyse ki yakalanmadık. Evet arkadaşlar. Allah seni etmeye. Kaç kaç dur. <laughs> Bir kovalamaca daha. Ey maşallah. Takıldık da. Bizim karakter de çok hızlı gidiyor maşallah. Arkanda böyle bir şey var ve yavaş yavaş gidiyorsun maşallah. Bu yavaşlık da çok güzelmiş. Evet, ikinci güne geçtik arkadaşlar. Evet, çabuk kalk. Misafirlikte değilsin. Sen misafirlikte bizim karakter. Evet. Kapattık, dolabın içindeyiz. Neyse. Diyecektik ki Granny'nin sesi geldi ama niye kapıyı açtın gittin? Kapıyı kapalı tut be.
Dikkatli. Maşallah. Granny'e tam bir açık hedefiz. Ama olsun, aşağı inelim. Ne var? Hehehe. Bir şunu şuraya çekelim de. Hello. Ya da merhaba diyak. Güzel bir Türkçe ne olmuş? Hadi. Evet. 2. Ama ne 2? Aç. Kuşun yemi burada, tamam. Şuradan gitmeyeceğim ama ben. Biraz da şununla uğraşacağım. Geç geç geç, çabuk çabuk. Hello. <laughs> Merhaba merhaba. Evet. Sağır mı oldu bu? <laughs> Kapıyı açamadık 2 saattir. Ah. <laughs> Kapıyı kapattık arkasında. Ama ben saklandım. Boşuna gelme. Hı. Hemen üstüne düştüğü gibi. Haydi yallah. Hışt. Hemen aç. Nedense artık. Evet. Üçüncü gündeyiz. Tabii ki de biraz daha çok misafirlikteymiş gibi bir misafirlik havasında kalkıyor bizim karakter. Ulan hızlı kalsana. Hadi hadi hadi. Bu niye? <laughs> Etti gitti. Git, aferin aferin.
Aferin sana. Git öyle. Ama ne gördün? <laughs> Biraz seni dolandıralım şuralarda. Dedik de. <sighs> Desen koşuyor bu karakter. Evet arkadaşlar. Dördüncü güne geçtik. Son bir günümüz kaldı sayılır. Bugün de giderse. Evet. Hala yavaş yavaş uyanıyor bizim karakter. Bir hızlı kalksana. Misafirlikteymiş gibi. Al şunu. Şunu da şunu da. Ey maşallah çifte ses. Ulan kapan. Evet arkadaşlar. Çifte ses çarptık ama bir türlü gelemedi. O da apayrı bir konu. Neredesin? Göremedik. Ey maşallah. <laughs> Sürekli bir gıcık etme derdindeyiz. Daha neredeyse tüm sesleri yaptık. Gel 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 gel. Yok, çok yakında ama. Evet arkadaşlar, son güne geldik böylelikle arkadaşlar. Tabi bizim karakter yine misafirlikteymiş gibi bir yavaş yavaş uyanacak. Niye bir hızlı kalkmasın ki? Sarsıntı içinde kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Tabi bizim karakter yine yavaş yavaş. Kendi evinde uyuyor resmen. Öyle bir kendi evindeymiş gibi bir rahat bir uyanış var ki. Bir kahve eksik. Tamam, gir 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 gir. Kapat şunu, öf be. Aferin, düzelt. <laughs> Aferin, düzelt. Etrafa bakacağım. Ha git, üf be. Merhaba. Dur ya, bir karışıklık yapalım da. Ulan bu kutular özellikle mi hepsi buraya? Oha. Ortaya da tuzak atmış. Merhaba.
Granny'yi kandırmak için yer arıyoruz. Alo. Şu fotoğrafın parçasını alalım. Heh. Gel biraz da. Evet, aferin. Aa, sana bir tane daha ses. <laughs> Gel gel gel. Ha, sen bunu. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar. Son gündeyiz herhalde ya da bitmiş de olabilir günümüz. Belli değil, bitmiş. Game over sonunu görüyoruz böylece arkadaşlar. Arkadaşlar videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.